Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar bu hafta gözüme çarpan 4 tane hisse var. Bu hisseleri hemen hızla anlatmaya çalışacağım. Bundan 4'ü de orta ve uzun vadeli arkadaşlar. Bakın kısa vadeli değil, orta ve uzun vadeli hisseler. Ve dediklerimizin arkadaşlar hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Sadece teknik olarak gözümüze batıp dikkatimizi çeken hisseler. Şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma üye de olabilirsiniz. Abonelik dışında üye de olabilirsiniz. O üye butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman neler gözüküyor? Şimdi Canti'de arkadaşlar hedeflediğimiz bölge şuradan hemen söyleyelim. 163 dolar karşımıza çıktı. Şurası arkadaşlar 163 lira. Peki 163 liraya gelme ihtimali var mı? Hacim artarsa arkadaşlar gelme ihtimali var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar endeks değişikliğiyle BIST 100 veya BIST 50'ye girdiyse arkadaşlar normalde girmiyordu ve bayağı bir zaten bunu da tavanlı cuma günü gördük. Buradan baktığımız zaman şimdi beklentimiz şu. 15 lira 95 kuruşun altına düşmediği sürece yukarı doğru hareketle arkadaşlar 33'ü geçtiğinde rahatlar ve az önce bahsettiğim 160 lira rakamları yakalama ihtimali var. Bu da 8 kat yakın bir potansiyel. 8 kattan fazla bir potansiyel. Yani hemen şöyle bakmaya çalışalım arkadaşlar. Şuradan hemen beraber bakalım nedir ne değildir diye. Şöyle yaklaştırdım. Yüzde kaç potansiyel var gözüküyor. Tabii ki hemen şöyle inşallah gelir buralara kadar arkadaşlar. Kabaca şöyle diyebileceğimiz bir nokta. Tabii burada değil daha da var. Şöyle evet şuraya kadar arkadaşlar kabaca ne diyelim? %747 bir potansiyeli hala mevcut arkadaşlar. Neye göre tekrar söylüyorum arkadaşlar? Olası bir çanak durumunda bakın olası bir çanak durumundaki çanak durumunda şöyle olma ihtimali var. Bunu da anlatalım. Olası bir çanak durumunda şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bunu da hemen kalınlaştıralım. Olası bir çanak durumunda gidebileceği hedef arkadaşlar 163 lira 40, 163 lira 65 kuruş gibi, tabii kuruş direkt kuyumcu terazisi gibi olmayacaktır ama böyle bir görüntü var. Bunu destekleyebilecek bir durumda olması lazım arkadaşlar. Şu hacim sağ tarafa doğru giderken bakın şuradan itibaren hacimin şöyle artması lazım arkadaşlar. Şöyle bir hacim artışı da olması lazım dip bölgesinden. Yoksa tabii ki bu dediğimiz sadece bir senaryo olarak kalır ama büyük ihtimalle arkadaşlar orta ve uzun vadede böyle bir görüntü karşımıza çıkabilir. İkinci hissemiz arkadaşlar yine benzer grafik gibi gözüken Pamel. Pamel'e bakalım. Pamukova yenilenebilir enerji. Bakın burada da arkadaşlar benzer durum var. Hemen onu da anlatalım. Şimdi hissenin bir defa hedeflediği bölge kaç lira arkadaşlar? 894 lira. Mevcut duruma göre baktığımız zaman hemen şöyle yüzde kaç potansiyeli var diyelim. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar burada da %487 potansiyel var. Ama gelir mi gelmez mi? Tabii bunu belirleyecek olan faktör ne? Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şöyle bir çanak modellemesi bizim işimizi, beklentimizi artırabilecek bir durum. Bakın şöyle bir çanak modellemesi. Arkasından hacminde arkadaşlar fiyat yükselirken şöyle yükselmesi. Bakın hacminde şu bölgede fiyat yükselirken hacminde şu bölgede yükselmesi. Bunlar bizim beklentimiz dahil olan yerler. Dediğimiz gibi %489 bir potansiyeli var ama bunun senaryonun yeter şartlarını ve gerek şartlarını arkadaşlar anlattık. Tabi burada beklentimiz daha var. Kötü olan iyi taraf bu da var. Kötü olan tarafı ne onu da söyleyelim. Şimdi kötü olan taraf da arkadaşlar bir defa burada 135'in altına düşmemesi lazım ve köprüden önceki son çıkışta arkadaşlar 123. Onu da belirtmekte fayda var. Yani her şeyin iyisini anlatmıyoruz. Bir de arkadaşlar dezavantajlarını anlatıyoruz. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Tabi bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi olmadığını özellikle belirtmek istedim. Sadece bu gözümüze batıp dikkatimizi çeken hisseler diye söyleyelim. Evet, P'den sonra arkadaşlar Penta'ya bakalım bir de ondan sonra son bir P'li hissemiz daha var. Penta Teknoloji'ye baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada da benzer bir görüntü var. Burada da tabii ki kabaca bugün itibariyle potansiyelini hemen söyleyelim. Potansiyel arkadaşlar bugün itibariyle kontrol ettiğimizde şöyle hemen geldiğimizde %851 potansiyel var gözüküyor. Tabi bu hemen pardon %851 değil de biraz da yukarı çıkalım arkadaşlar. %796 bir potansiyel var gibi gözüküyor. Şimdi burada tabii ki hemen langırt diye olacak bir durum söz konusu değil. Burada tabii ki hacmin de artması lazım. Bakın şimdi aslında fiyat düşerken şurada hacmin düşmesi bizim için avantaj. Şimdi beklentimiz ne? Fiyat yükselirken arkadaşlar hacmin de benzer şekilde şöyle yukarı doğru çıkması. Bu tadına gelirse arkadaşlar ya tadından yenmez, onu söyleyeyim. Şimdi beklentimiz bu. Tabii burada bizim için kritik olan süreç ne? 11 liranın altına düşmemesi ki fiyatı şu anda 23 lira. 11 liranın altına düşmemesi lazım ama şu aşamada da 20 lira 70'in desteğini tutunabilmesi önemli. Biraz daha beklememizi azalması için. Şimdi hacim gerekli dedik. Destek seviyelerini de söyledik. Olası hedefini de söyledik arkadaşlar. 34.20'nin üzerine atarsa da hisse rahatlar. Onu da söyleyelim ki şu anda mevcut duruma göre %50 gibi bir rakam arkadaşlar artış anlamında. Bunu da söylemekte fayda var. Ve gelelim arkadaşlar son hissemiz ki bu biraz daha olgunlaşmış bir hisse. Pardus Girişim Sermayesi. Şimdi Pardus Girişim Sermayesi'nin arkadaşlar az önce diğer 3 hissede anlattığımız hisselerin şu anda mevcut durumunu yansıtmış gibi duruyor. Bakın şöyle kontrol edelim. Hissenin şu aşamada potansiyel karı ne kadar arkadaşlar? Bakın şöyle baktığımız zaman potansiyel karı %379 olarak karşımıza çıkıyor. 377 olarak karşımıza çıkıyor. Ha, gelir gelmez ona bir şey diyemem ama şartlar yavaş yavaş diğer 3 hisseye, Cante'ye, Pamela ve arkadaşlar Penta'ya göre biraz daha olgunlaşmış. Bakın yine grafik aynı türden grafik.
Şimdi baktığımız zaman ne gözüküyor burada? Fiyat yükselmiş. Bakın az önce dedik ya, diğer hisselerde sağa doğru fiyat yükselirse hacmin de yükselmesi lazım. Bak hacim de yükselmiş ve hisse kıtır kıtır gidiyor arkadaşlar. Ki bundan sonraki süreç inşallah şöyle tırtılın çıkacağı gibi arkadaşlar yavaş yavaş yukarı çıkar diye olur diye tahmin ediyorum. Tabi dönem dönem böyle şuradan zıplama da yapabilir böyle veya düzeltmesini de aşağı doğru yapabilir yerlerine göre arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Ha, tabii ki burada esas burada dikkat edeceğimiz yer mavi trend çizgisinin altı. Orta ve uzun vadede çok ciddi sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Ama kısa vadede arkadaşlar tabii ki inişler çıkışlar olacaktır. Bu tırtıl hareketi gibi. Hisse için açıkçası olgunlaşmış bir hisse diyeme şansımız var. Olgunlaşmaya giden bir hisse deme şansımız var arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Yatırım tavsiyesi değildir. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.